Devam ediyoruz. Bu ikinci part. Buraya düşmüştüm en son biliyorsanız.
Biliyorsanız
İzlediyseniz.
bize diyorsanız
Böyle çıkıyorum. Çıktım.
çıktı.
Sadece şuradaki kütüklerden kütük alıyorum sadece.
Biraz ok alıyorum sadece.
Meşe odunu.
Al.
Ama sadece
Kanat.
Arkadaşlar şu an ben de kayda başladım.
56 tanesini atıyorum ve 7 tane kaldı.
Kanat Bobby.
Şu an Mehmet işte şeyde neydi?
Hadi görüşürüz. Yaratıcıdan çıkıyorum ve burada küçük.
Videoda. Benim dünyada Gördüğünüz gibi ben.
Bakın arkadaşlar, bu benim evim.
Bobby. Kanat Bobby.
Ne oldu?
Bak.
Baya güzel. Neden bu kadar yatak var derseniz yatak partisi var.
Bak benim bundan da yok. Ya.
Hayır ben
Onu
Buradan hemen odunları kalasa çevirelim.
ben okul, ben madende toplayacağım oku. Benim de okum yok.
Çubuk. Çubuk.
Bana da.
Memo gelsene evime.
Şöyle, şöyle, şöyle. Tıpı.
Ben de geliyorum.
Hemen şöyle eski demir eşyalarımı bırakıyorum.
Ben de geldim.
Ama sadece demir kazmam yanımda duracak. Çünkü gerekli olabilir.
Elmas.
Demir kazmayla kazacağım. Elmas kazmayla başka şeyleri kazacağım. Hadi Çınar, madene gidiyoruz. Lan ne bakıyorsun? Karar.
Ben bakıyorum oğlum.
Hadi gidelim.
Bir şey almadım lan biraz.
Uy.
Hadi gidelim.
Ya ben çıkamıyorum.
Şu elması da koyayım sandığıma.
Abi.
Sırayla çıkacaksınız lan kural.
Heh. Çıktın. Aferin.
Ya beni niye vuruyorsun? Ya niye vuruyorsun ha?
Pardon. Özür dilerim. Sen de bana bir kere vur.
Tamam.
Vur. Bu benim. Benim ismim artık değişik bu arada. Mehmet. Normalde Alex'ti. Çınar vurma da 3 kere vurdun.
<laughs> Hadi yere git.
Aa!
Oo, gözlüğü kırıldı.
Aa, ben vurdum kırıldı.
<laughs>
Bebek.
Mehmet.
Çınar bekle sana. Sana eşya vereceğim. Bekle. Gel.
Evet.
Çınar.
Ay.
Çınar. Gel sana kıyafet vereceğim.
Ay.
Kıyafeti kırıldı senin. Al. Tarem kırdı yanlışlıkla.
Evet tam vurarken.
Hadi. Lan kapımı niye açık bıraktınız?
<laughs> Nereden?
Hadi gidiyoruz. Bilmiyorum. Karan takip edin.
Bilmiyorum.
Şuradan gidelim.
Durun ben yatağa spawn point almayı unuttum.
Lan beni takip edeceksiniz.
Spawn point.
Ben de yatağa. Ben de yatağa.
Benim bir sürü yatağım var.
Tamam, spawn point aldım.
Dur ben almadım.
Benim sarı yatağım bile var.
Çınar üzerinde uyudun mu bir kere?
Ben tıkladım yatağımı bir sürü.
Tamam ben de. Hadi gidelim.
Dur bir dakika. Beni bekleyin.
<laughs>
Wood.
Beni takip ettin, rastgele bir yere gidiyorlar.
Elmas kılıcın var mı senin Kaan Alp?
Yok, ben elmas kılıcı harcamıyorum ben.
Ben yaptım ya. 7 vuruyor. Süper.
Benimki de 6 seviye.
Bura maden. Maden buldum.
Benim demir setim var.
Burada maden buldum.
Çınar orayı boş ver. Orayı boş ver. Orası kötü maden. Neyse gel gidelim. Neyse Çınar oradan gidelim hadi.
Dalın.
Dalın madene.
Dalın.
Beşiktaş sende bir ses geldi mi?
Evet.
Ben de dur diye bir ses geldi.
Beni bekleyin.
Ah kömür.
Ben de.
Kanka sana ben vermiştim ya bayağı bir.
Yok lazım olur sonra.
Arkada da var.
20 tane aldım. Bayağı. 4 tane, 3 tane fırında eşit böldüm.
Arkada da var.
Iron var yukarıda.
Tamam sen alırsan al, benim elmas eşyalarım var.
Benim de bayağı var da. Iron lazım olabilir ileride.
Abi bana da iron.
Benim su kovam var ama içinde su yok. Kova var.
Ya Çınar bir çekil ya.
Burada vardın olabilir mi?
Ne vardın ya? Antik. Vardın olması için antik şehir veya skalk bulunması lazım.
Aynen. Iron.
Iron'ı ben almadım. Arkada kömür kazıyordum. Kömürün ardında bayağı iron çıktı.
Burada da bayağı çıktı iron.
Iron.
6 tane iron çıktı bir yerden.
Bana 11 tane çıktı.
Siz neredesiniz?
Biraz aşağıdayız.
Evet, tamam.
Aşağıda yol bitti.
Biz kendimiz kazarız artık.
Aynen.
Dur bir dakika.
Tamam ben de buradan kazıyorum. Aa, deep stone.
Ben de önünden kazıyorum.
Lan. Lan.
Lan senin kendin diğer.
Ya. Of arkadaşlar şunu arkadaşlar çözdük sorunu. Bir iki dakikamızı aldı. Efekt şeyine bastığım için ve bu Craftman olduğu için gerçek Minecraft'taki gibi efekt şeyini
Ya.
Sinirlendirme.
açmıyor. Ve bu yüzden de şey.
Çıkın lan başka bir yerde kazın.
Chicken jockey. Chicken rocket.
Çınar bak sen buradan kazacaksın.
Buradan.
Lan Kaan niye benim yanıma geldin?
Ben de abimin yanına.
Abi.
Abi sen daha iyi kazıyorsun ondan ben buraya gelirim.
Kendin kaz Çınar.
Abi.
Çınar senin de demir kazman var, benim de. Benim demir kazmanın canı bayağı az.
Benim de elmas var.
Benim de elmas var ama elması kullanmıyorum.
Ben de demir kullandım.
Canı gitmesin.
Abi çünkü
Ben de demir kullandım.
Çınar kendin kaz ya.
Benim demirimin canı daha bayağı var. Bak.
da.
Aynen.
Abi sen daha iyi kazıyorsun.
Çınar hayır.
Ya seninki daha hızlı kazıyor.
Çınar hayır. Kendin kaz. 28 dakikalık video yüklendi mi?
Yüklendi.
Ben dün kaç izlendim biliyor musun?
Kaç?
Birazdan göstereyim, bayağı izlendim. Çınar bak döverim seni.
Ben zaten bir senin kanalına baktım bugün. Lan Bedrock'a ulaştım. Bana. Kanka. Harbi Bedrock'a ulaştım.
Arkadaşlar izleyici alıyoruz. Bir maden bulma çabaları.
Oğlum Bedrock kazmaya çalışıyorum.
Dibimizde hemen bir maden varmış.
Envanterim yok.
Çınar bir çıkıp yeniden gir. Ana tam geldiğim yerde elmas çıktı Kaan.
Sana.
Nasıl?
Tam bu madene gelmiştim. Tamam mı?
Hı hı.
Kendimi getirdim izleyicide. Tam altımda maden. Elmas çıktı. Elmas. Elmas buldum.
Abi.
Harbi.
Abi şunu yap.
Hatta orada da var.
Abi şunu yap.
Yapamam.
Beni de ışınlayın.
Çınar bir çıkıp yeniden gir. Çıkıp yeniden gir. Kanep o elmasları bölüşelim, tamam mı?
Tamam.
İkimiz gördük çünkü.
Biri benim.
Biri biri. Biri. Biri.
Biri benim değil.
Biri senin.
Bana da bırakacaksınız. Ama öylenki gibi değil.
Oo çok çıktı.
Öylenki gibi değil.
Oradakiler benim olsun.
Tamam sen de vereceğim.
Bir tanesi benim olsun.
Bana.
Aynen.
Kaç tane çıktı oradan?
Bayağı çıktı.
Harbi.
2 tane vardı bende.
Abi bu.
Ne ondan biz bölüşelim.
2. Tam 3 tane vereceğim sana.
Tam bölüşelim biz.
Şunu. Ama olmuyor benimki.
Hadi at.
Tamam.
<laughs> Benimki olmuyor. Gördün mü?
6 tane veriyorum. Gerisi bende.
He, 15 tane vardı. Sen 6 verdin.
Abi, abi,
Sende de
Aynen 9 kaldı.
abi.
6 kaldı.
9 kaldı.
He, sen 9 kaldı.
Abi, abi, şunu yap.
Ama zaten ikisi önceden vardı paylaştığımızda. Şey vardı.
Bende de 12 var.
Aynen.
Abi.
Sende 6 tane vardı.
Bak.
Tamam olacak.
Arkadaşlar bayağı bir elmas bulduk şansımıza.
Evet.
Şansımız bayağı çıktı.
Evet.
Şunları da bir arayalım. Allah yanıyorum yanıyorum. Üf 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 üf.
<laughs> Evet.
Üf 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 üf. Oh. Söndüm ya.
Demir şeyini ben aldım. Ham demiri.
Ne?
Bu benim.
Ham demir bloku.
Bunda 6. oldu. Hemen şunu
25.
Abi olmuyor. Abi bak.
Arkadaşlar. Şöyle geziyoruz.
Abi.
Oh!
Arkadaşlar.
Son anda kurtuldum lavdan.
Süper.
Süper şansım var. Süper nokta süper işte.
Arkadaşlar. Allah. Çınar o efekt şeyine bastığı için Çınar. Allah. Yandım. Üf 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 üf. Şaplakla bir şaplak at. Şaplak at bir tane söner.
Şaplak şaplak.
Şal. Arkadaşlar şaplakla ateşi söndürdü.
Bir şaplak attım.
Şaplakla ateşi söndüren adam.
Ne kaldı?
Şaplak at şaplak.
Bu sen
Şaplakla ateşi söndürdü arkadaşlar. Dünyada bir ilk. Şaplak attı ve söndüm. Söndüm bir anda. Nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz bu arada.
Şaplak. Evet.
Tamamen şansı oldu.
Abi beni madeni ışınlayın.
Şaplak at dedi, attım oldu.
Madeni ışınla.
Tamam. Kalp sen Çınar'ı ışınla.
Ben şimdi sana olmaz mı?
Ama ben başka bir yerdeyim.
Yok ben şunlara bakıyorum.
Kanal abi ben başka bir yerdeyim.
Ben şunları arayıp tarıyorum.
Ben de lapis buldum.
Lapisi ben almadım.
Ben aldım.
Çünkü burada daha çok var.
Abi beni ışınla.
Benim lapisim zaten 34 tane mi ne
Tamam.
Abi beni
vardı?
Evde 11 tane vardı.
ışınla. Abi beni ışınla.
Işınla kimi, Alex nereye, Mehmet.
İşte.
Işınladım.
Elmas buldum. Harbi.
Ben de.
Ya ben başka bir yerdeyim. Neyse.
Memo birazını bana ver. Çünkü ben gördüm onu.
Hayır ben de gördüm. Ama bölüşürüz.
Bana da verin.
Buldum ki ben.
Yukarıda daha çok var. Abi iki yarım. Bana da versin onu da. Kanat bir yaratıcı alsana. Uçup uçup bir şey yapacağım.
Çınar hayır uçmak yasak.
Tamam. Tamam abi.
Ne tarafta? Kalp biri senin biri benim. Tamam çekil. Atla.
Tamam benim 14 tane var, orada benim yerimde.
Lan!
Abi. Abi. Beni yukarı çıkartırsana. Yukarı çıkart beni.
Çınar. Çıkaramam. Bloğun yok.
Bloğum var. 4 bloğum var.
4 tane blok yetmez.
Şaplakat.
Konuş beni de ışınla.
Benim de 11 tane oldu Kaan Alp.
Yo ben de.
14 benim.
Yine de iyi ya.
Buldum.
Neyi buldun, elmas mı?
Diamond.
Nerede? Ana sen gitmişsin bile.
<laughs> Evet.
Ben de gittim.
Daha yeni mi görüyorsun?
Kaan Alp'in peşinden koşuyorum.
Aynen daha yeni isim etiketini gördüm.
Abi ben seni takip ediyorum.
Elmas buldum.
I found diamonds. You found diamonds. I know found diamonds.
Abi ben çıkamayacağım buradan.
Çınar zaten çıkmana da gerek yok. Bir şey yok ki. Dikene oturdum.
<laughs>
Nereye gideceğiz şimdi?
Ne bileyim ben.
Abi beni ışınlasana.
Bence en iyisi. Ulan senin gece görüşün yok mu?
Var.
Üf. Üf üf.
Şu an. Buradan nereye gidiyor? Elmas.
Kaan onu ben de gördüm. Bölüşelim.
Tamam. Tamam.
Üf, üf, üf.
Şaplak.
Üf, üf, üf.
Bana, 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 bana da.
Şaplak. Şaplak. Şaplak.
Bana da.
Oh. Şaplak.
Yaplar. Ben de şuradan bir elmas aramaya gittim.
Hompay hompay bulunun dun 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 dun.
Pompay pompay derene. Kalıp neredesin?
Aynen şuradaki benim.
Neredeki?
Lavın oradaki. Lavın tam yanında. Ya dayak at!
Tamam tam.
Dayak!
Bekle. Hemen şaplak. Allah.
Allah sizi.
Allah seni.
Allah sizi
Şaplak! Şaplak!
Allah sizi davul etmeye.
Yok. Ben <coughs> bir beni de ya. Ben bir anne evde doğdum.
Allah sizi davul etmeye.
Ya ben bir evde doğdum. Abi beni inşallah.
Ulan üstümü mü kapattın?
Abi beni
Ya
Yuh.
inşallah.
Memo!
Allah.
Memo!
Ulan.
Memo!
Ulan görmedim. Tamam hadi ben de atlıyorum. Hadi eve gidelim.
Ben ya biraz daha elmas bulacaktım.
Yok bu kadar yeter.
Evet.
İyi benim elmasım yok.
Lan Memoş ya senin üstüne ağaç
Benim
20 tane mi oldu sende?
taşınlandı.
elmasım hiç yok ya.
Ne? Ne?
20 tane mi oldu? Hadi Çınar'a 3
Elmasım yok.
Evet.
tanecik veriver.
Çınar gel sana 3 tane elmas vereceğim.
Ya vermeyin, boş verin ya.
Benim.
Ben hiç elmas bulamadım. Geri gidelim abi ya.
Oğlum ben elmas set yapıveririm. 4 tane daha toplayıp yaparım.
Abi geri gidelim.
Ney?
Abi gel.
Elmas set.
Oo. Hadi gidelim.
Abi.
Tamam hadi gidiyoruz.
Abi. Beni bekleyin.
Tamam.
Memo sen oranın yerini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bak nereden gideceğiz biliyorsunuz mu?
Alex bizi götürüyor.
Alex'im ben. Bak nereden biliyorsunuz mu?
Herkes öldü ya orada ya.
Buradan buradan.
He. Memo şuradan.
Buradan git.
Memo.
Ben kafama estiği yere gideceğim. Kafamın estiği yere gideceğim. Benim kafam buraya esti. Benim kafam şöyle şuraya diyor. Benim kafam buraya esti vallahi.
Ben de yanına ışınlanıyorum. Merhaba.
Elmas gördüm. O elmas benim. Elmas gördüm.
Ya benim elmasım.
Ben göremedim ki.
Ben elmas alamadım. Ya ben elmas alamadım.
Memo o elmas senin tamam.
Ya benim elmasım hiç yok ya.
Bende zaten 20 tane var. Değil mi?
<laughs>
Oğlum ben elmas set yapmayı çok yaparım.
Abi beni ışınla. Abi beni ışınla.
Çınar hadi sen Kalep hadi sen Çınar'ı ışınla.
Biri beni huzurlusun.
Bir tane elmas. Allah üf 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 üf
Şaplak şaplak.
Şaplak.
üf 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 üf.
Şaplak atın lan şuna.
Üf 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 üf. Üf üf üf.
Şaplak atamadım.
Tamam şapla.
Şaplak.
Şapla zamanı geçti.
Şaplığa gerek yok. <laughs>
Şaplak.
La şapla zamanı geçti dedim size.
Ha!
Karak.
Lan şaplak.
Şaplak. Şaplak olmaz. Üf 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 üf.
Lan!
Şaplak.
Şaplak.
Şaplak atamazsınız bana.
Kardeş şaplak bana.
Ben de
Karak.
yanıyorum.
İf, if, if.
Şap şap.
Yap.
Şap şap şaplar zamanı geçti lan.
Kaç.
Bakın Memo.
Aa! Kapat.
Kas. Kas.
Üf, üf, üf. Üf. Şaplak.
<laughs> Bay bay.
Şaplak.
Vururum. Vururum bak kafana.
Abi şaplak. Abi şaplak.
Ha tamam.
Üf, üf.
Kafana şaplağa vururum kardeş.
<laughs> Lan yürü git lan, bura benim.
Gel.
Şaplak kız.
Şaplaklarım seni.
<laughs> Şaplak.
Altın ama umurumda bile değil. Kafamın esti süper bir yerdi. Oh.
Bir gelin de bir yeni maden buldum.
İşte kafamın estiği yer.
Kafamın estiği yer.
Bir maden buldum.
Çınar biz de şu an bir madendik.
Kafamın estiği yer.
Baksana merdiven var burada.
Evet belalı. Kafamın estiği yer. Dev gibi yer.
Of. Lan Çınar'ı gördüm. Çınar. Geliyoruz sana kuçum.
Gelin gelin.
Şaplak.
<laughs> Şaplaktan kaçış.
Şaplak. Şaplak geliyor.
Çınar Usta ben.
Usta şaplak.
Çınar Usta götürüyor.
Usta şaplak.
Çınar sizi bir yere götürüyor. Şaplak buradan lava geliyor.
Lan biz buradan geçmedik mi?
Ben
Aynen burası bizim geçen geldiğimiz yer. Hatta burada şaplak atarak sen beni iyileştirmiştin. Aynen tam buradaydı o.
Şaplak.
Şaplakta.
burada demir buldum. Demir buldum. Lan beni ışınlayın.
Ah, şaplak gerek bana.
Demir.
Şaplak yedik.
Ana! Ana! Üf! Üf! Üf!
Ben de oldu.
Üf! Üf!
Bugün kimde kalırsınız Kaan?
Yine babaannemde sanırım.
Aa, elmas buldum.
Neden?
Harbi mi? Oha!
Elmas buldum da benim elmas.
Ulan <laughs> elması tahta kaz. Elması tahta kazmayla kazma Çınar.
Kazarım.
Hayır! Hayır! Hayır!
Hayır.
Elmasın gitti.
Biz sana boşuna mı dedik tahta kazmayla kazma diye?
Demirle kazacaktın.
Veya elmas.
Demir verin.
Ah, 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 yanıyor.
Ha şaplak!
<laughs>
Şaplak! Şaplak! Suya var!
Oh.
Of. <laughs>
Elmasın gitti abi. Senin. Da bitti. Yeni maden buldum.
Lan Memo!
Gelin bir yere geldim.
Kafamın üstüne yer. Kafamın üstüne yer.
Ya bana da ver o şeyleri.
Verdim, herkese verdim.
Gelin gelin. Yeni bir maden buldum.
Kafamda düşünüyorum.
Gelin yeni maden buldum. Gelin bir yere buldum.
Biz suyun altında maden kazacağız elmas.
Buldum.
Ya onu ilk ben gördüm.
Hayır, ilk ben gördüm. Karım bak bir daha suda nefes alma vermiş. Neyse, bundan sonra etse yazarım ben de. Ben gidiyorum başka bir yere.
Abi beni takip et. Beni takip et.
Ya Memo ya bir daha da sana vereceğim.
Aha buldum. Buldum.
Evet sen ne demek ki?
Etse sadece kendine veriyor.
Ya Memo.
Tamam, et A vereceğim.
Ana bura ora.
Tamam, sen orada gez. Ben hala su altındayım.
Kanal. Sen benim geldiğim yere gel.
Veya beni de ışınlasana kalem su altında. Hareket etmem.
Kanal bak ben buradayım. Kanal merhaba. Merhaba Kanal.
Geldi.
Merhaba abi. Bak benim geldiğim yer bura.
Merhaba. Tamam.
Buradan elmas falan buluruz. Tamam mı?
Şu an sakın tahta kazmayla kazma.
Tamam.
Gelmez.
Tamam bana demir ondan verin. Demir ondan verin de. Ben de öyle bir şey.
Demirden ondan da yapın bana. Demirden ondan verin. Demir ondan demir kazma verin.
Memo o elması biz bölüşecektik ya.
Dur be.
Neyse diğerini de bana verirsin, tamam mı?
Ya. Yandı.
Kanka diğerini bana versin tamam. Yoksa senin elmasın mı yanmıştı?
Şuradaki yandı.
Tamam o zaman o senin olsun.
Aha.
Ben daha elmas bulamadım.
Hiç.
Kim var orada?
Ben yanına gideceğim. Ben aşağıda kaldım.
Burada kim var mı?
Elmas buldum.
Burada kim var?
Ben altın buldum. 3 tane elmas var. Birini bana ver, diğerleri senin olsun.
Tamam.
Tamam.
Tamam. İyi bir anlaşma.
İyi bir anlaşma aynen.
Benim elmasım yok ama.
Çınar biz onunla anlaştık. Benim bile 25 tane taşım var.
Evet. 55 tane lapisim var.
Benim bistek artı 16.
Allah. Şu anki kazdığın mı yoksa evdekilerle mi?
Şey. İşte bu kadar envanterimde bu kadar var.
Yukarıda bir maden daha var.
Veriyorum.
Demir kazma verin bana.
Al bakalım.
Bana demir kazma verin.
Teşekkürler. 23 elmasım oldu. 24'e bir elmas.
7 tane evde kaç tane vardı? 14.
Ben de.
21.
Ben de mi?
Hayır, bende 21. Sende kaç tane var toplam?
Elmas mı?
<laughs> 23 yaklaşmışım sana he.
23. Oğlum biz böyle ikimiz de elmas set yaparız.
Aynen. Keşke gelmeseydi. Burada hiçbir şey yoktu.
Biz kesinlikle elmas set yaparız.
Aynen.
Yakında yaparız yani ya. 24.
Elmas göremedim.
Bir tane elmas bulamadı arkadaşlar. Bir tane buldu, onu da tahta kazmayla kazdı.
<laughs> Cidden. Benim videonun bu parti 27 dakika olmuş. Seninki kaç dakika?
Benimki de.
Aynen.
Ya şaplak atın bana.
Arkadaşlar hadi bay bay.
Arkadaşlar hadi bay bay, bu part bitti.
Şaplak.
Evet.
Şaplak.